Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Çukurova'nın meşhur salata ve meze olarak da yenilen babakanmış salatası yapıyoruz. İyi seyirler. Kemer patlıcanlarımızı yıkadık. Taş fırına götüreceğiz. Patlıcanlarımızı orada közleteceğiz. Patlıcanlarımızı fırından çıkarttık. Kenara alıyoruz. Sap kısmını kesiyoruz. Bıçakla yarıyoruz, orta kısmından ayırıyoruz. Bir yemek kaşığı yardımıyla içini sıyırıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde hiç kalmadı. Patlıcanlarımızın sapını kestik. Bıçağın ucuyla yarıyoruz. İkiye ayırıyoruz. Yemek kaşığımızın uç kısmıyla alttan sıyırarak çıkarıyoruz. Bu şekilde yapacağız hepsini. İyi közlendiği için kabuğuna yapışma olmadı. Temizlediğimiz patlıcanları tahtamızın üzerine alıyoruz ve bıçakla ince ince kıyıyoruz. İnce ince kıydığımız patlıcanlarımızı geniş bir tabağımıza alıyoruz. Patlıcanlarımızı bir kenara alıyoruz. Bir adet kuru soğanı ikiye böldük. Tekrar böldük. İnce ince doğruyoruz.
Doğradığımız soğanımızın üzerine yarım çay kaşığı pul biber atıyoruz. üç ya da dört isteğe bağlı sumak atıyoruz. bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Soğanımızı ovalıyoruz. Hafiften soğanın diriliğini kırıyoruz. Soğanımızı da patlıcanımızın içerisine bırakıyoruz. Taze soğan da kullanılabilir. İçerisine dört üç fark etmez, isteğe bağlı sarımsak şöyle bıçak, bıçak ucuyla çöktürüyoruz. Hafif dişe gelecek şekilde, çok ezmiyoruz. Sarımsaklarımızı eziyoruz. Sarımsaklarımızı da karışımımızın içine koyuyoruz. Patlıcan, soğan, sarımsak ve içerisine nane, maydanoz doğruyoruz. Maydanozumuzu da içine ilave ediyoruz. Ve içerisine bir adet limon sıkıyoruz. Şimdi servis yapacağız. En son üzerine zeytinyağı ilave ediyoruz. Servisimiz hazır. Baba kanuşumuzu kenara alıyoruz. Bir servis tabağına koyuyoruz. Ve pide üzerine servis olarak yapıp yiyoruz.
Baba kanmış salatamız hazır. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.